Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Hadi videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, bu benim yeni bir arabam. Köye geldim çiftçilik yapmaya. Şöyle bir gidelim. Galeriye geldim arkadaşlar. Buraymış galeri. Bir tarla bir de traktör ekipman falan alacağım. Hatta istediğimiz ekipmanların hepsi gördüğüm kadarıyla karşıda duruyor. Kaç tane traktör var? Aa, traktör bir tane. Neden acaba? Şöyle bir duralım. Şöyle bir konuşalım. Arkadaşlar şu traktörü inceleyeceğiz. Hoşumuza giderse traktörü pullu. Zaten bunların hepsi ekipmanmış. Bir tane çiftçiden almışlar. Çiftçi çiftliği bırakıyormuş arkadaşlar. Adam bu ekipmanları hep satmış buraya. Bu da traktörümüş. Aldık biz de arkadaşlar. Şöyle bir çok güzel de sesi var traktörümüzün. Şöyle gidelim. Şöyle bir gidişine de bakalım. Ona göre parasını vereceğiz. Şimdilik şöyle. Şuradan bir yerden bir tarla alacağız arkadaşlar. Hatta şurada gözüme çarptı bir tane bir tarla. Şöyle bir gidelim. Şurada da bir tane hasada hazır bir tarla var arkadaşlar. Öncelikle şu tarlaya bakalım bir. Herhalde sahibi şurada. Bir tarla da şu aşağıda var arkadaşlar. Oraya da bakacağım. Şöyle burayı mı alacağız acaba? Ben de bilmiyorum tam arkadaşlar. Şöyle ben bir adamla konuşuyorum. Arkadaşlar adamla konuştum. Şimdi şu yukarıdaki tarla bizim arkadaşlar. Şu ekili olmayan var ya arkadaşlar, orayı satın aldık. Gidelim traktörümüzü alalım. Bir de tohum alalım. İbzerimizi de alalım. Gidelim o malzemelerin hepsinin fiyatını anlaşalım. Şöyle görmüş olduğunuz üzere artık şu tarla bizim arkadaşlar. Şöyle ne kadar büyüklüğü arkadaşlar, büyüklüğüne de bakalım. Şöyle. Orta düzeyde arkadaşlar bir tarla. Şöyle. Gel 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 gel. Şöyle.
Tamam mı abi? Tamam. Arkadaşlar ekipmanları falan aldık. 35.000 TL paramız kaldı arkadaşlar. Bir arabamız, bir traktörümüz, 3 tane ekipmanımız, daha romork falan yok. Şimdi direkt mibzerimizi alalım. O aldığımız adamın tohum varmış. Direkt tohumu ondan alacağım arkadaşlar. Şöyle. Tarlamıza da bir ne ekelim? Soya fasulyesi ekelim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Tohumumuzu dolduralım. Oradan sonra da gidelim. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı unutmayın bu arada. Lütfen arkadaşlar. Uzun bir ara video atamadım. Kusura bakmayın, hepinizden özür dilerim. Şimdi gideceğim. Şöyle tohumumuzu alalım. Paramız 34.000 kaldı arkadaşlar. Şöyle gidelim şimdi. Hava da akşam oldu ya. Şöyle şu taraftan başlayalım. İplerimizin de ayarını yaptık zaten arkadaşlar. Şöyle ekim işlemimizi gerçekleştirelim. Hatta dur, ben malzemelerimi falan getireyim arkadaşlar. Burada daha bir yer satın alamadık. Kenara bırakayım. Şöyle miblerimizi şuraya şöyle bıraktık. Şöyle devam edelim. Araba gelene kadar biz geçeriz. Şöyle geçelim. Videolarımız sabit 8 dakika falan olacak arkadaşlar. Şöyle şu ilk önce şu ekipmanı bir takalım. Goble miymiş neymiş adı tam bilmiyorum arkadaşlar. Gobleydi sanırım. Bu da bayağı büyükmüş. Aa, çekiyor herhalde. Hepsini bir çiftçiden aldım dedi. Bizim mibzer buraya kadar nasıl geldi ya? Tekere taş koymadım mı? Şöyle. Şöyle bunu çıkartalım. Gidelim. Pulluğumuzu da alalım. Geriye bir arabamız kalıyor. Onu da alırız. Şöyle.
Bayağı paramız bayağı az kaldı arkadaşlar. Bilmiyorum, ilk traktörümüz böyle. Ben bayağı yeni model bir şey alırız diyordum da fiyatlar aşırı pahalı arkadaşlar. Bunu alabildik. Bütçemiz çünkü bayağı bir sınırlıydı. Böyle bir traktör aldık. Pullu. Mibzeri filan derken de şunu şuraya bırakayım. Adamdan izin aldım zaten. Buralara dedim bırakabilir miyim dedim. Bırak bırak, senin arazi zaten dedi. Şuraya yola kadar benim arkadaşlar bura. Buraları satın aldık. Şöyle. Mebzerimizi yerine taktık. Şöyle. Şöyle tarlamızı ekme işlemine tekrardan devam edelim. Hatta şöyle zamanda şöyle gerçek zamanı ya çevirelim arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar, desteklerinize çok ihtiyacımız var. Şöyle. Daha videomuzu editleyeceğim arkadaşlar. YouTube'a yükleyeceğim. Lütfen kanalımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.